Tanzimat dönemi yazarlarından olan Ahmet Mithat Efendi, Hace-i Evvel ve Yazı Makinesi olarak bilinir. Amacı halkı eğitmek olan bu yazar olayın akışını keserek okuyucuya yeri geldiğinde 30-40 sayfalık bilgiler verir. Felatun Bey derken oradaki bey Batı'yı temsil eder. Rakım Efendi'deki efendi ise Doğu'yu temsil eder. Ahmet Mithat Doğu tarafını tutar. Amacı sanat yapmak değil, halkı eğitmektir. Şimdi kısaca Felatun Bey ve Rakım Efendi romanının özetine başlayalım. Mustafa Meraki Efendi dış görünüşüne çok fazla önem veren zengin biridir. Avrupa'yı yaşamı benimser. Ancak bu istek bile sadece gösterişten ibarettir. Mustafa Meraki Efendi'nin bir oğlu ve bir kızı vardır. Ve bu çocuklarını da kendi gibi yetiştirir. Çocuklarının dış görünüşlerinin düzgün olması için hiçbir masraftan kaçınmaz. Çocuklarının dış görünüşlerine verdiği önemi eğitimleri hususunda göstermez. Bu şekilde yetişen Mihriban ve Felatun Bey de babalarından farklı olamazdı. İkisi de dış görünüşlerine önem veren, gerisini önemsemeyen kişiler haline gelirler. Felatun Bey babasının ayarladığı kalemdarlık işinde çalışıyor gözükse de kalemdarlığa hiç uğramazdı. Babasının verdiği cep harçlığı hali hazırda kalemdarlık maaşından fazladır. Felatun Bey de çalışmamak için türlü bahaneler uydurur ki bu bahanelerin çoğu eğlencelerde vakit geçirmektir. Rakım Efendi ise kalaslık yapan fakir bir babanın oğludur. Çocuk yaşta ölen babasını daha sonradan annesini kaybeder. Rakım Efendi'nin sorumluluğunu Arap dadısı Fedai üstlenir. Rakım için elinden ne iş geliyorsa yapar. Rakım Efendi de boşa vakit geçirmez ve kendini geliştirmek için ne gerekiyorsa yapar. 20 yaşına gelene kadar yoksul bir hayat sürer. Okulunu bitirdikten sonra devlet dairesinde kalemdar olarak çalışır. Ancak buradan kazandığı para çok azdır. Hiç ummadık bir zamanda bir iş gelir. Rakım Efendi'nin Fransızca bildiğini duyan bir matbaacı, Rakım Efendi'ye Fransızca bir kitabı çevirmesi için 20 altın teklif eder. Rakım Efendi bu iş için kendine pek güvenemese de 12 gün gibi kısa bir sürede çeviriyi tamamlar. Kazandığı 20 altın ile ne yapacağını bilemez. Rakım Efendi hayatı boyunca bu parayı hiçbir arada görmemiştir. Kazandığı 20 altını doğruca dadısına verir. Dadısı elinde 20 altın olan Rakım Efendi ile gurur duyar ve ikisi birlikte ağlaşırlar.
Bu 20 altından sonra Rakım Efendi'nin işleri hep yolunda gider. Yabancı dil biliyor olması onun birçok yerden iş teklifi almasını sağlar. Birçok mektup, belge, kitap ve benzeri gibi yazıların çevirisi için Rakım Efendi tercih edilir. Yabancı dil bilmesinin yanı sıra düzgün ve güvenilir kişiliğinin de bu durumda etkisi büyüktür. İşleri düzene girince ilk iş olarak babadan kalma eski evini tamir ettirir. Gece gündüz çalışıyor olması sayesinde cebinden hiç parası eksik olmaz. Dadısının bütün ısrarlarına rağmen evlenmek istemediğini dile getirir. Dadısı da yalnızlığından dem vurarak evde bir arkadaş olmasını ister. Bu durumda Rakım Efendi eve bir cariye almaya karar verir. Dadı Fedai tanıdık esircilerden Arap cariye sipariş etse de gelenleri hiç beğenmez. Rakım Efendi bir gün yolda yürürken bir kız görür. Kızın girdiği evin kapısını çalarak esir olduğunu düşündüğü kızın fiyatını sorar. Esirci Çerkez kız için 100 altın ister. Rakım Efendi'nin sadece 80 altını vardır. Esirci ile pazarlık etse de kuruş indiremez. Esirciye 20 altını daha sonra vermek üzere senet imzalamayı teklif eder. Kızda sarılık belirtileri ortaya çıkınca esirci Rakım Efendi'nin teklifini hemen kabul eder. Arap cariye isteyen dadısına ne söyleyeceğini bilemeyen Rakım Efendi kız ile eve gider. Dadı Fedai Rakım Efendi'nin düşündüğünün aksine Çerkez kızı çok beğenir. Dadı Fedai yeni kıza Canan adını koyar. Canan eve bereketiyle gelir. Rakım Efendi'nin işleri daha da artar. Ancak Canan bir süre sonra hastalanır. Canan'ı kontrole gelen doktor istirahat etmesi gerektiğini söyler. Canan kısa sürede iyileşir. Yakın zamanda İstanbul'a bir İngiliz aile taşınır. İstanbul'a yerleşen Ziklas ailesi Rakım Efendi'ye bir arkadaşı aracılığıyla iş teklif eder. Hiçbir işten kaçmayan Rakım Efendi Ziklas ailesiyle görüşmek için Ziklas ailesinin evlerine doğru yola koyulur. Ne iş yapacağını evde öğrenecek olan Rakım Efendi evde Mr. ve Mrs. Ziklas ile tanışır. Rakım Efendi'ye verilecek olan iş Ziklas ailesinin Can ve Margaret adında iki kızına ders vermektir. İlk derste sadece alfabe öğreten Rakım Efendi kendi evinde de Canan'a ders vermeye başlar. İkinci ders için Ziklas ailesinin evine gittiğinde Felatun Bey ile karşılaşır. Eskiden birbirlerini tanıyan Rakım Efendi ve Felatun Bey ayaküstü sohbet ederler.
Bilgiçlik taslamak isteyen Felatun Bey, Rakım Efendi'nin kızlara öğrettiği şeyler hakkında atıp tutmaya çalışsa da cahilliği hemen ortaya çıkar. Rakım Efendi, Felatun Bey'in bu davranışına rağmen yine de Felatun Bey'in cahilliğini yüzüne vurmamak için elinden geleni yapar. Felatun Bey köşkten ayrıldıktan sonra Rakım Efendi de derslere başlar ve Felatun Bey hakkında tek kelime etmez. Rakım Efendi ders sonrası doğruca evine gider. Canan'ı evde göremez. Dadısına sorsa da net bir cevap alamaz. Dadısını biraz sıkıştırınca her şeyi öğrenir. Canan komşunun cariyeleri ile birlikte piyano dersi görmektedir. Ancak Rakım Efendi kızar diye bunu saklamışlardır. Gerçekten de Rakım Efendi bu duruma çok sinirlenir. Canan'ın terbiyesinin bozulmasından korkmaktadır. Ne kadar kızsa da Canan'ı kırmak istemez. Canan'a hem piyano alacağını hem de hoca tutacağına söz verir. Rakım Efendi'nin maddi durumu verdiği sözü geciktirmektedir. Piyano alabilse bile hoca tutmak çok masraflıdır. Beyoğlu'nda Fransız bir dostunu ziyaret ettiği bir gün evdeki hanımlar piyano çalmaya başlayınca verdiği söz aklına gelen Rakım Efendi kederlenir. Yanındaki dostları bu durumu fark edip nedenini sorunca her şeyi anlatır. Piyanoyu çalan kadın yerinden kalkarak Canan'a ders veren hocanın kendisi olduğunu söyler. Canan'ın en başarılı öğrencisi olduğunu söyleyerek ona ders vermek istediğini söyler. Rakım Efendi'den ders ücreti yerine dostluğunu ve sohbetini ister. Duruma çok sevinen Rakım Efendi durumu seve seve kabul eder. Ancak Josefino adındaki piyano hocasının bir şartı daha vardır. O da kaliteli bir piyano almasıdır. Müzik aletlerinden hiç anlamayan Rakım Efendi, Josefino ile beraber giderek Josefino'nun seçtiği piyanoyu satın alır ve eve yollatır. Canan, Rakım Efendi'nin sürprizine çok sevinir. Kış mevsimi geldiğinde Rakım Efendi İngiliz kızlarının saatlerinde değişiklik yapar. Mr. Ziglas'ın uzun süredir devam eden ısrarları karşısında akşam yemeği davetini kabul eder. Ziglas ailesine yemeğe gittiği bir akşam yolda Felatun Bey ile karşılaşır. Felatun Bey'in üstü başı berbat bir haldedir. Rakım Efendi durumu sorduğunda da üstüne mayonez döküldüğünü söyler. Biraz daha sohbet ettikten sonra yollarına devam ederler. Rakım Efendi Ziglas ailesiyle yemeğe oturduğunda Mr. Ziglas hizmetçiden mayonez ister ama hizmetçi mayonezin döküldüğünü söyleyince Rakım Efendi bir şeylerden şüphelense de bu konudan hiç söz etmez. Başka bir gün Can ve Margaret Rakım Efendi'ye bir mektup yazarak eve davet ederler. Sebep olarak da akşam Felatun Bey'in davetli olduğunu ve yalnız kalmak istemediklerini söylerler. Rakım Efendi ilk olarak daha önce söz verdiği Josefino'nun evine uğrar. Biraz alkol aldıktan sonra yakınlaşan Rakım Efendi ve Josefino ayrılmadan önce sevişirler. Ayrılırken de aralarında geçenlerin sır olarak kalacağına söz verirler.
Rakım Efendi, Josefino'dan ayrıldıktan sonra Ziklasların evine gider. Evin kapısı açılır açılmaz hizmetçi tarafından kucaklanan Rakım Efendi neye uğradığını şaşırır. Hizmetçi, "Zalim, ne geç kaldın? Gözlerim yollarda kaldı. Bu akşam da mayonezi üstüne başına dökmeyecek misin?" deyince Rakım Efendi her şeyi anlar. Rakım Efendi hizmetçiyi konuşturarak her şeyi öğrenir. İşin aslı ise şöyledir. Felatun Bey de o akşam Ziklas ailesine davetlidir. Biraz erken gelerek evin hizmetçisiyle kırıştırmaya başlar. Ancak masadaki mayonezi üstüne dökülür. Hal böyle olunca da kimseye görünmeden evden uzaklaşır. Rakım Efendi başka bir gün ders vermeye geldiğinde Felatun Bey'den bahsedince Mr. Ziklas çok sinirlenir ve Felatun Bey'in adının anılmamasını ister. Rakım Efendi nezaketen sussa da çok merak ettiği bu konuyu kızlardan öğrenir. Durum şöyledir. Başka bir gün Felatun Bey yine Ziklasların evinde karanlık koridorda hizmetçi sanarak evin hanımını kucaklayarak "Atatlım, mayonezi bir daha üstüme dökmeyecek misin? Az kalmıştı ki beni Rakım ve diğer konuklar huzurunda rezil edecektin" deyince her şey ortaya çıkmış, evin hanımı sinirlenerek Felatun Bey ve hizmetçiyi evden kovmuş. Rakım Efendi'nin Josefino'nun evinde olduğu bir gün Josefino, Canan'a alıcı olduğunu söyler. Canan için 1500 altın teklif ettiklerini de ekler. Rakım Efendi bu kararı Canan'ın vermesi gerektiğini söyleyerek konuyu kapatır. Akşam eve gittiğinde durumu Canan'a anlatır. Canan, Rakım Efendi'nin yanında kalmak istediğini söyler. Felatun Bey'in babası Mustafa Meraki Efendi vefat eder. Bütün varlığı kızı ve oğlu arasında paylaşır. Büyük bir servetin mirasçısı olan Felatun Bey, müsrifliği iyice artırır. Polini adında bir tiyatro oyuncusuna aşık olur. Polini adındaki bu kadın Felatun Bey'in daha çok harcamasına ve kumara alışmasına sebep olur. Rakım Efendi Felatun Bey'i dost olarak gördüğü için uyarmaya çalışsa da Felatun Bey Rakım Efendi'nin kendisini kıskandığını düşünerek Rakım Efendi'nin sözlerini dikkate almaz. Rakım Efendi'nin hayatı düzene girmiş ve her şey güzel bir şekilde ilerler. Canan ile iyice yakınlaşan Rakım Efendi, Josefino ile de ilişkisine devam eder. Hatta hep birlikte gezmelere giderler. Ziklas ailesi ile de iyice yakınlaşan Rakım Efendi kendi evinde Ziklas ailesi için alaturka bir eğlence tertip eder. Bu eğlencede Can ve Margaret Canan'ı çok kıskanır. Mr. Ziklas'ın büyük kızı Can da Rakım Efendi'yi sevmektedir. İçinde sakladığı bu sevgi Can'ın hastalanmasına ve yatağa düşmesine sebep olur. Gelen doktor Can'ın hastalığının sebebini bir türlü çözemez. Bu hastalığın sebebinin aşk olduğunu anlar. Durumu Mr. Ziklas'a anlatır. Mr. Ziklas kızının iyileşmesi için Rakım Efendi'den kızıyla evlenmesini teklif eder. Ancak Rakım Efendi Canan ile evli olduğunu yalanını söyleyerek teklifi geri çevirir.
Mr. Ziklas servetin yarısını teklif etse de Rakım Efendi'yi ikna edemez. Doktor Rakım Efendi'den en azından Can'a yalan söylemesini ve hastalığı atlatana kadar idare etmesini ister. Rakım Efendi bu teklifi kabul etse de yatakta yatmakta olan Can'ı kandıramazlar. Rakım Efendi evde daha fazla durmak istemez ve oradan ayrılır. Kendini diğer işlerine verir. Canan, Dadı Fedai ve Josefino ile güzel vakitler geçirir. Mr. Ziklas, küçük kızı Margaret'in de aynı hastalığa düşmesinden korktuğu için kızını İskenderun'a gidecek olan bir gemiye bindirir. Margaret'i yolcu etmeye Rakım Efendi de gelir. Margaret ile vedalaştığı sırada Margaret, Rakım Efendi'ye kendi aşkını itiraf eder. Eğer ablası daha önce söylememiş olsa kendisinin de aynı hastalığa yakalanabileceğini söyler. Rakım Efendi, Margaret'in yanından ayrıldıktan sonra aynı gemide Felatun Bey ile karşılaşır. Felatun Bey bütün servetini tüketmiştir. Pauline denilen kadın onu kumar oynamaya teşvik ederek daha çok kaybetmesini sağlamış ve kazanan kişiler ile parayı bölüşmüştür. Hiç parası kalmayan Felatun Bey bir dostu sayesinde Cezayir'deki eyaletlerden birine kaymakam olarak atanır. Gemiye de Cezayir'e gitmek için biner. Felatun Bey geç de olsa akıllanmıştır. Artık hayatını daha aklında biri olarak yaşayacağını söyleyerek Rakım Efendi'ye veda eder. Can'ın ölümünü bekleyen ailesi ve doktor beklenmedik bir gelişmeyle şaşırır. Can iyileşmeye başlamıştır. Gün geçtikçe de eski gücünü geri kazanır. Rakım Efendi bu durumdan haberdar olunca çok sevinir. Rakım Efendi'nin hayatı da gün geçtikçe daha güzel gitmektedir. Canan'ı nikahına alır ve kısa süre sonra Dadı Fedai'den Canan'ın hamile olduğunu öğrenir. Bu haberden 6 ay sonra da Josefino Rakım Efendi'ye bir erkek evlat verir. Böylece romanın sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer romanlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.